Merhaba aslanlar, merhaba sevgili burçtaşlar. Hepinize şahane bir Temmuz ayı diliyorum. Bakalım sizin için kahve fincanınızdan neler görebileceğiz. Öncelikle sevgili aslanlar, parasal yönden şanslı olacağımız bir döneme gireceğiz. Ve baktığımda mesela kömür nasıl işlenirse ve elmasa dönüşürse, yani elinizde böyle tutulan bir şansın bereketlenip çoğalacağını görüyorum. Bu aynı bir böyle kömür tanesi gibi işlenmeye ihtiyaç duyulan bir maden olarak çıkmış ve hayatınıza gerçekten çok büyük katkısı olacak. Elmas kadar değerli, maddi yönden şansları, bolluğu, bereketi hayatınıza çekiyor olarak çıkmışsınız sevgili aslanlar. Bunun haricinde baktığımda güçlü olacağınız yine bir döneme gireceğinizi görüyorum. Özellikle bir şeylere karşı sanki savaşır bir vaziyette çıkmışsınız. Ama bu savaştığınız konu aslında böyle hani dürtüşmek ya da işte sürtüşmek olarak değil de böyle bir beyin fırtınası olarak çıkmış. Özellikle mesela iş hayatında böyle bir masa başı oturmuş bir insanın çalıştığını görüyorum. Aslanlar biraz patrondur ya ve sanki önündeki kağıtları inceliyor olarak gözüküyor bu kişi. Ve baktığımda incelediği böyle raporlardan, sonuçlardan olumlu durumlar çıkıyor ve çevresindekilere de şunu diyebilir, yani bunu deneyelim. Ben gerçekten bu fikre çok güveniyorum, inanıyorum, işte arkasındayım. Hadi bunu yapalım ve sanki karşınızdaki insanlar topluluğu ilk başta bu fikre böyle çok sıcak yaklaşmayabilir ama sonrasında ne oluyorsa bir şekilde buna ikna oluyorlar, kendiliğinden ikna oluyorlar, gözüküyorlar. Ve bu şekilde denediğiniz bir durum sizi oldukça güzel hissettiriyor.
Yine duvara yaslanmış bazı insanlar, figür var. Bu da güç almaktır, destek almaktır. Yani kendinizden bu desteği alacağınızı görüyorum. Ama insanların da aileniz olabilir, sevdikleriniz olabilir, yakınlarınız olabilir. Sizin yanınızda her zaman durduğunu görüyorum ve aslanların böyle biraz sırtının sıvazlanmasına ihtiyacı var. Yani hadi sen bunu yaparsın, hadi başarırsın, hadi aslansın. Aslanlar da gerçekten böyle deyince böyle bir motivasyon olur. Onlara da yapacakları işler için işte önleri açılır ve bunu mutlaka başarır olarak gözüküyorlar. Kesinlikle kaçışları yok sevgili arkadaşlar. Önümüzdeki aylarda da zaten bunları böyle bol bol yaşayacak gözüküyorsunuz. Aşk anlamında mesela merak ettikleriniz varsa yine aşkta masa başı karşılıklı oturmuş iki insanın konuştuğunu görüyorum. Eros'un oku böyle atılmış gibi sizi tam kalbinizden vurmuş. Yalnız sizin çok böyle farklı bir başlangıcınız olmuş. Yani geçmişten tanıdığınız birisi olabilir, bir arkadaşınız olabilir. Böyle biz birbirimize aşık olalım diye başlamamış arkadaşlar bu hikaye. Ve sonrasında böyle bir gelişmeye ihtiyaç duymuş ama 6 ay içerisinde bir takım aksamalar olmuş ve aslında tam şu an mesela bu eskilerden yine böyle bir beklediğiniz bir yerden bir dönüş olacağı benziyor. Karşınızdaki insan esmer, böyle biraz sert bakan bir insan. Böyle hani yüz hatları biraz sert olabilir. Baktığımda sizin daha açık tenli, daha böyle onun yanında zayıfça olduğunuzu görüyorum. Onun da biraz böyle hani sanki ikinizi destekleyen bir figür var. Aslında bu figürü hani ben olmaya yoruyorum. Gerçekten de siz ikiniz bir şeyleri başarır gözüküyorsunuz. Onun da size gelecek gücü ve cesareti kendinde bulacağını görüyorum. Kadersel biraz böyle dürtüklemeyle de olacak. Ve baktığımda sanki böyle bir arp çalıyor hemen yanınızda. Mesela evlilik teklifi olur ya böyle işte güller, mum ışıkları, ondan sonra çalan kemanlar, aynı ona benzer güzel bir ortam yaşıyorsunuz. İlk buluşacağınız zamanda Temmuz ayı içerisinde zaten uzun zamandır bir görüşme olmamış ve işte siz kendisiyle görüşüyor olarak gözüküyorsunuz. Saçını farklı yapan bir insan var ve baktığımda böyle sanki biraz örgüye benzediğini görüyorum. Hemen onun yanında da elinden tutan ve elinde böyle sanki madeni paraları tutan bir insan var. Siz bir aileyseniz, işte sevdiğiniz birisi varsa, bir çiftseniz, karşınızdaki insanla böyle sanki bir yere gidiyor olarak gözüküyorsunuz.
Sizi o kadar güzel hissettiriyor ki gerçekten böyle çok hani büyük, lüks, şatafatlı olmayabilir ama kendinizi o şekilde hissediyorsunuz. Yani baktığımda bu küçük değerli madeni paralarla karşı taraftan göreceğiniz güzel jestlerin hayatınıza gerçekten büyük bir imza katıp Temmuz ayında böyle güzel mutluluklar yaşayacağınızı görüyorum. Soru işareti var. Kafanız biraz karışık olabilir. Hatta çok belirgin çıkmış. Yani biraz böyle aslında hani nasıl desem ne çok büyük ne çok küçük bir soru işareti, biraz bir noktayı yani sanki andırıyor. Çözülebilir. Çok düşünmeyin derim. Zaten olaylar birbirleriyle bağlantılı. Kader kendiliğinden çözecek. Burada baktığımda nasiplerinizin de birbirine doğru zıpladığını görüyorum. Kısmetleriyle birlikte hayatınıza şans dağıtıcı durumlar geliyor sanki. Konuştuğunuz insanlarla birlikte böyle yunus balıkları çıkmış birbirine doğru kavuşan ve bir dağın eteğinde sanki onu aşmak isteyen biraz büyüteç var önünde. Sırtında sırt çantası olan bir insan çıkmış. Baktığımda bu düşündüğünüz konu her neyse o yokuşu çıkıp dağ zaten gücün temsilcisidir. Bunu başaracağınızı görüyorum. Bir aslanın zaten aklına koyduğunu yapmama gibi bir durum yoktur. Her zaman da başarıyı çeker. Bunu iyi kullanın derim arkadaşlar. Güçlü karakter. Herkese nasip olmayan bir özellik. Tarot kartlarınıza geçelim bakalım. Tarot kartlarınızda sizin için neler gözüküyor? Değnek Kraliçesi, Büyücü ve Kupa Şövalyesi. Bunlar aslında kahve falını da çok destekleyen nitelikte. Değnek Kraliçesi zaten Aslan Burcu'nun simgesidir. Burada ayçiçeği olsun, işte değnek kraliçesinin elinde tuttuğu değnekler olsun, işte yanında duran İki aslan heykel figürü olsun, çok ışıl ışıl, işte cıvıl cıvıl bir kadındır. Kupa şövalyesi sizin istediğiniz, ben bu insanı kafaya koydum dediğiniz kişiyi gösteriyor. Bir takım korkuları var ve sanki onları yeniyor ve burada gerçekten size doğru bir geliş görüyorum. Hatta ondan sonrasında böyle birbirinize o kadar sımsıkı sarılıyorsunuz ki hiç kopamayacak hale <laughs> geliyorsunuz sevgili aslanlar. Bu beni de çok sevindirdi. Lütfen böyle bir şey yaşarsanız hani bana geri dönüşte yazabilirsiniz. Gerçekten işte hani söylemiştin olmuştu tarzında bir geri dönüş sağlayabilirsiniz. Büyücü kartı ise enerji uyumunun simgesidir. Sonsuzluk işareti, ikisini birbirine bağlayan işte güç, kudret, her neyse gayet güzel bir dönem sizin için oluyor gözüküyor. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.